Bilmiyorum ama iki saattir benim kafama atlıyor çocuk her yerden. Aaaa! Aa lol. <laughs> Benim Terminator'lük
Mit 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 mit
Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hay.
Ya egzastını bana atıyor.
Ağlama lan.
Kafayı yiyeceğim. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Amına kodumun internetinde ne yapıyor olabilirsiniz ya?
Bir şey yapmaz bende hiç.
Bir boşuna bir ulti salla lan.
Amına koduğuma. Lan hıdesene lan hıdesene lan.
Niye oğlum canın da
Güzel.
Aa ölmedim lan. Şerefsiz siz ölmedim. Yaşıyorum. Çok şükür elhamdülillah.
Çok şükür yarabbim.
Aa ölmedim lan.
Eliminen dayı eliminen.
Ron, you got this.
Ay.
Al site diğeri de. Piramidin arkasında şurada.
H S L H S L.
Oğlum ne oluyor?
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Arkanda.
Arkanda arkanda.
Allah'ını seven bir sakin olsun.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Kişiyi geçirelim.
Ben böyle bir kişiyi geçirebiliyorum.
Aynen.
O beyaz malı kim? Dörtlü gidilebiliyorsa zaten altılı da gidilir.
Beyin bedava. Bedava ya.
Sence sıkıntı dört kişi olmasın?
Dilciyim.
Farkı ne? Piçtir piç.
Piç mi?
Tabii piç öne et yok ki.
Arkadaş mı?
Anneni tanırdım.
O zaman çizgisi tamamen yanlış.
Aşkım bunu sikeriz benden. Aşkım nereye atıyorsun?
Aşkım. Kapı çaldı.
Abi ne haber? Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne lan? Aa, güzel olmuş ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Ebesin nikahına hızlı bir yolculuk. Tamam tamam hallettik hallettik.
Ben birinin elindeyim.
Ben
Efe bırak beni.
Dur dur.
Biz yaptık kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Dur bir kişiye geç.
Hayır.
Amına koyayım bir kişiye geçmemiz.
One eternity later.
Sarı hazırla yer aç.
Ha.
Tamam yer açılması lazım. Biraz yerin açılması lazım. Şimdi ölecek bu mal.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O nasıl bir düşüş şekliydi lan? Ebesin nikahına hızlı bir yolculuk.
Yaşasın! İşte geldik.